Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte gerçek hayat moduna devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi karşınızda yakışıklı mı yakışıklı Kezel, aslında Süleyman. Ulan benim de kafam karıştı biliyor musunuz? En son bildiğiniz gibi Ferhat'ın yanına sızmıştık ve kendimizi Süleyman olarak tanıtmıştık. Gördüğünüz gibi Ferhat abi bize bir kılık kıyafet ayarladı. Bayağı yakışıklı olduk. Godfather'a benzedik. Tarkan gibi bir şey. Tarkan Fadır oldu bu da. Gördüğünüz gibi bize bir de araç ayarladı. Plakasını da Süleyman yaptı. Bu dingil hala sanıyor ki ben hafızamı kazanamadım. Ben hala Süleyman'ım sanıyorum sanıyor. Biliyorsunuz. Hadi başlayalım, neler oluyormuş bakalım. Ulan Ferhat. Ramiz dayıya az önce yiyecek götürdüm biliyorsunuz mu? Ramiz dayı bir acıkmış var ya, nerede kaldın kardeş diyordu. Yiyecek götürdüm Ramiz dayıyla kuzeye. Ulan Ferhat. Bana araba maraba alıyor, takım elbise alıyor, beni böyle tavlayacağını sanıyor. Selamun aleyküm kardeşim, merhaba. Kaldırsana şunu, ben bir geçeyim ya. Selam yeğenim, ben Süleyman. Şşt. <laughs> Hadi lan. Birader ben ben Süleyman Süleyman. Oğlum seni kovdururum bak. <laughs> Adam döndü lan götünü abi. Bak açmıyor mu? Aman açmasan açma vallahi. Bana ne Ferhat abi, ben mi hesap vereceğim abi ya? Bana ne vallahi. Şöyle park edelim. Acilen gel dedi bu Ferhat. Bakalım neler dönüyormuş. Ulan her yerde de koruma var arkadaş, bakar mısınız ya? Oğlum bu ne böyle? Gördüğünüz gibi janti giyindim. Bayağı janti giyindim. Yalnız şu pantolon biraz olmadı gibi lan. Ulan Ferhat abi sen beni dalga geçmek için mi giydirdin? Bakar mısınız resmen deri giydirdi lan bana. Ne demek istiyorsun sen Ferhat abi, benimle fantezi mi yapacaksın ya? Selamun aleyküm beyler. Merhaba merhaba. Oğlum siz bütün gün sıkılmıyorsunuz mu? Sen orada değil miydin ya bir önceki bölüm? Neyse. Kolay gelsin beyler. Ferhat abiyi görmeye geldim. Ben Süleyman. Bakalım ne işler çeviriyor. Bizi niye çağırdı bu? O orospu Necla'ya hala denk gelmedim arkadaşlar. Bir hafta geçti. Bir haftadır hala Necla'yı göremedim. Nereye sakladıysa. Sanırım ev aldı ona. Emin değilim. Şurada burada da yok. Araştırdım gece buralara geldim. Her yere baktım yoktu. Selamun aleyküm Ferhat abi. Hayırdır ne oluyor abi? Süleyman geldi. Abi nasıl yakışmış mı üstündekiler? Vay aslanım benim. Gelmişsin ha Süleyman. Koç gibi olmuşsun. Süleyman. Bak sana adamlarını tanıştırayım. Bunlar senin yeni adamların Süleyman. İstediğin adı verebilirsin. Onları senin için ayarladım aslanım. Birazdan bir operasyon var, sen gidiyorsun. İnce operasyon mu abi? Hayırdır abi, ne istiyorsun benden? Öyle çok önemli bir şey değil be Süleyman'ım. Aslında seni yormak istemiyordum ama bu işlere biraz biraz ısınman lazım. Bir haftadır tabii sana bayağı görev yaptırdım. Ama yine de hala alışamadım bu atmosfere. Bak oğlum, ciddi konuşman lazım. Böyle lay lay lom konuşma. Ağırlığını koy. Sen benim temsilcimsin. Bir tane market mi ne varmış? Bana para ödemiyor biliyor musun? Hani haraç kesiyoruz da biz. Haracını ödemiyormuş. Üçünüz gidin halledin gelin şurayı bakayım. Hadi benim aslanım. Merak etme Ferhat abi. Hallet... O ne lan?
Ferhat abi bunun boynunda ne var ya? Allah Allah. Boynunda basur mu çıkmış, bu nedir abi? Hadi gidelim beyler, yürüyün bakalım. Bunlar benim yeni korumalarım ha. Ferhat sen benim külahımı anlat. Hafızam yerine gelirse bunlar beni öldürecek değil mi? Az yavşak değilsin. Ulan ilk fırsatta bunlardan kurtulacağım. Hem yanıma iki tane göz takmış oluyor arkadaşlar. Böylelikle Ramiz'in yanına falan gidemiyorum. Hem de uyanık şerefsiz beni öldürtebilir yani. Hadi beyler gidelim, yürüyün. İsimlerine ne diyelim? Edi ile Büdü. Hadi gelin bakalım. Yürüyün gidiyoruz. Ulan Ferhat. Korumalarla beni böyle şey yapabileceğini sanıyor. Ulan bu yine bir işler çeviriyor ama. Edi ile Büdü gelin bakalım oğlum. Hadi gidelim şu marketçiyi bir öttürelim. Ulan sen koskoca Ferhat'sın. Uyuşturucu sektörünün kralısın. Senin markette ne işin olur? Ben bunu yemedim. Hani hafızam yerinde değil sanıyor ya abi. Ne iş yaptığını bilmiyorum sanıyor. Geri zekalı seni. Beni kandıramadın. Ne yapacak lan, yoksa öldürtecek mi bunlar abi? Bir güvenemiyorum ama. Neyse. Oğlum ben de öyle cins bir pantolon giymişim ki yemin ediyorum. Buradan sahneye çıkacak gibi. Hadi beyler koşun biraz hadi. Gidelim halledelim. Sonra hemen geri gelmek istiyorum. Bu Ferhat ne işler çeviriyor merak ediyorum. Atlayın. Ulan Edi ile Büdü. Bakın oğlum. Beni fazla rahatsız etmeyeceksiniz tamam mı? Ben demedikçe şiddet uygulamak falan da yok. Adam gibi dikkatli olun, ağzınızı yüzünüzü kırmayın. Ulan şunu da dövdürsek. Aa güvenlik gitmiş lan. Dövdürecektim. Neyse abi gitmiş, boş verin. Oğlum ben yemedim bu numarayı. Ama dediğim gibi yine de ne istiyorsa yapacağız abi. Sonuçta bu Ferhat manyağı Allah bilir ne işler çeviriyor yine değil mi? Ulan Ferhat. Fişini çekmeme az kaldı merak etme Ferhat. Önce o orospu Necla'yı bir bulayım, onun fişini bir çekeyim de. Ay lan bu manyak Kezel yüzünden saklanıp duruyorum. Allah Allah bu niye yine ortaya çıktı ki lan? Ay lan geri falan gelir mi acaba? Neyse bir gideyim konuşayım bakalım Ferhat'la. Allah Allah. Ay lan Süleyman sen ne güzeldin lan. Yine şuna kaldım. Gece gündüz çakıyor bana yani. Bayağı zor durumlar yaşarız. Allah Allah. Ay lan Ferhat ne oldu oğlum? Gitti mi o psikopat? Allah Allah ne oluyor Ferhat anlatsana. Merak etme Necla gitti. Ben ona ağırlığımı bir koydum gitti. Seni öldürmeye falan çalışıyormuş. Hafızası yerine geldi Necla. Dikkat et. Sakın ona görünme tamam mı Necla? Görürse öldürür. Necla'yı o adamdan uzak tutmanın tek yolu bu. Aslanım Süleyman hiçbir şey hatırlamamalı. Necla'yı tekrar görürse belki hafızası falan canlanır, belli olmaz. Öyle değil mi aslanım? Yani Necla sana özel bir ev ayarlattım. Korumaların falan olacak. O kezel manyağını ben halledeceğim merak etme. Ay lan Ferhat ne olur onu öldür. Allah Allah korkuyorum lan ben. Ay lan buraya kadar tek başına geldin, niye öldürmedin ki sen yani? Öldürmedim çünkü. Nasıl yalan söyleyeceğim lan şimdi? Necla öldürmedim çünkü. Onun senin gözlerin içine bakarak ölmesini istiyorum aslanım yani aşkım.
O yüzden öldürmedim. Hadi Necla'm çekil git bakalım. Aylan ayı deme öyle şeyler, vallahi çok romantik oldu. Allah Allah. Demek bana ev aldın lan. Hadi gidelim lan korumalar. Allah Allah. Ferhat Ferhat ne olur yapma bunu kızıma. Vurmayacaksın onu değil mi Fe? Kızım çök kızım, öldürür bu adam seni, ne olur çök. Aa yeter baba artık ya. Bıktım ben bu adamdan. Lan senden mi korkacağım? Vuracaksan vur lan hadi. Çökmüyorum. Bu şerefsizin önünde diz çökeceğime ölürüm daha iyi babacığım. Zaten Kezel de bana yüz çevirdi. Ona bu arazi içinde asla bir daha Kezel demeyeceksin aslanım. Onun adı Süleyman. Melek, senden hevesimi aldım. Artık gözüme güzel görünmüyorsun. Senden kurtulma vakti geldi aslanım. Kebapçı sen kal. Senin bağlantılarına ihtiyacım var. Melek, hazır mısın? Ay hazırım lan, vuracaksan vur artık yeter ya. Babacım elveda, görüşürüz. Kızım kızım biraz zor görüşürüz. Sen cennetlik bir kızsın. Ben yaptıklarımdan dolayı cehenneme gideceğim. Ferhat, kızıma el sürmeye kalkma. Benim bağlantılarımı babayı kullanırsın. Davut, Davut da yok. Davut olsaydı seni buracıkta öldürürdüm. Acaba kendime bir Davut mu yaptırsam? İyi olabilir. Ramiz'in estetik kuvveti yerinde. Bir tane kendime Davut yaptırmayı düşünüyorum. Ferhat, kızıma dokunursan, onun saçının teline zarar verirsen seni öldürürüm Ferhat. Delirtme beni. Yani yapma öyle şeyler. Ne öldürtmesi aslanım. O at gibi karıyı öldürttürür müyüm ben? Yani melekten soğudum ama yine de at gibi. At gibi olması gerçeği hiçbir şeyi değiştirmiyor. Neyse. Meleği buralardan sürüyorum aslanım. Birazdan onu alacak adamlar gelecek. Ve onu çok güzel bir yere götürecek kebapçı. Hadi ya, öyle desene Ferhat. Aslansın benim damadım. Öldürmediğin sürece istediğin şeyi yapabilirsin. Nereye götürüyorsun onu Ferhat? Sadece merak ettim. Ona özel bir ev tuttum kebapçı. Merak etme aslanım, onunla çok iyi ilgilenecekler. Şaka yaptım lan kebapçı, direkt vuracağım onu. Ferhat, Ferhat ne olur yapma. Kızım kızım kaç kurtar kendini. Ee yeter, son şansımı deniyorum lan. Son şansımı deniyorum. Artık yolun sonuna geldim Ferhat. Seni burada öldüreceğim. Senin burada kafana sıkacağım Ferhat. Bak böyle korkudan tir tir titrersin. Aa babacığım. Ulan bırakın lan silahlarınızı. Bırakın lan, babamı rahat bırakın. Babamı rahat bırakın. Ay çok da kişiler ya. Ben bunu vurursam bu beni vurur, o da babamı vurur. Çok sıkıntı. Ay ne yapsam? Melek aslanım. Buradan asla sağ çıkamazsın.
Bırak o silahını. Yaşamana izin vereyim. Yoksa babam bile ölecek aslanım. Bırak dedim silahını. Kızım kızım, her ne kadar bu şerefsizin ölmesini istesem de senin saçının teline zarar gelmesini istemiyorum meleğim. Ne olur bırak kızım. Dav Davut yok. Davut olaydı hepsini hallederdi. Davut nerede kaldın Allah'ın cezası. Davut'u bir iki bölüm sonra dirilteceğim. Çünkü Davut olmadan ben bir bok yapamıyorum. Melek melek kızım, ne olur indir silahını benim meleğim. Bak seni sağ bırakacakmış. Hadi kızım indir silahını. Önce söz vermesini istiyorum baba. Senin buradan sağ salim çıkıp gittiğini görmek istiyorum. Ondan sonra bana ne yapmak istiyorsa yapsın. Hadi Ferhat, erkek misin görelim bakalım, sözünde dur. Melek, aslanım. Çok tehlikeli bir oyun oynuyorsun. Ateşle oyun olmaz melek. Kebapçı, gitmekte özgürsün. Oradan bir araba al git. Meleğim, ne olur kendine dikkat et kızım. Ferhat, bittin sen. Hemen Ramiz'e gidip bir tane Davut yaptırmam lazım. Davut olmadan iş olmuyor. Görüşürüz kızım. Ben hemen gitmeliyim buradan. Ulan aşağılık herif. Beni bu duruma düşürdün ha. Şerefsiz seni. Acaba hangi arabayı alsam? Ay bilemedim ki şimdi, ben de araba tutku... A doğru, kızım ölecek, hemen gitmem lazım. Şunu alıp gidiyorum. Bittin sen Ferhat. Bu yaptığın son hamle senin ölümün olacak. Davut, Davut da yok, Allah belasını vermesin. Ben hemen kaçıp gidiyorum buralardan. Geleceğim Ferhat. Bu mekanı üstüne yıkacağım. İşte gördün aslanım. Bırak silahını melek. Ha şöyle aslanım, çök. Al lan işte, yaptım istediğini. Babacım kurtuldu. Elbet seni bulacak Ferhat. Seni oyacak. O adamı salıp gitmekle çok büyük hata yaptın. Neyse. Bunlar nereye nişan alıyor lan? Keşke vursaydım seni. Nasıl olsa bok gibi nişan alıyorlar. Ee Ferhat, hadi öldür beni. Babamın seni öldürebileceği gerçeği beni çok mutlu ediyor Ferhat. Hadi vur artık. Vur bana, vur bana Ferhat, vur bana. Ne vurması aslanım? Bak bakayım arkana kim geldi. Ay kim gelmiş bak. Bu kim ya, Allah Allah, tanımadığım bir adam yani. Ne yapacak ki Ferhat bana? Beni mi öldürecek? Hayır, tecavüz ederek mi öldürteceksin? Ne yapacaksın aşağılık herif? Seni öldürmeyeceğim aslanım. Bu niga var ya, bu niga. Seni her gün pazarlayacak. Her gün kendi yaşamından nefret edeceksin ama bir türlü ölemeyeceksin. Sana acıların en büyüğünü veriyorum aslanım. Seni kötü yola düşürüyorum. Düş bakayım. İşte böyle kötü yola düşüreceğim seni. Niga, anlaştığımız miktarı falan unut. Bu karıyı sana bedava veriyorum. Yalnız en çok bunu pazarlayacaksın, anladın mı? Emriniz olur Niga.
Hayırdır ya Nikka? Bu adamlar kime nişan alıyor Nikka? Kalk kız gidiyoruz Nikka. Yürü bakayım yürü. Kalk Nikka. Gel benimle. Hayır Allah'ın belası, bunu yapamazsın, hayır. Ferhat ne olur bunu yapma. Sık kafama burada Ferhat. Merak etme aslanım. Kafasıyla sıkacaklar sana zaten bol bol. <laughs> Haha. Hadi Niga. Götür bakayım şunu. Kafasıyla sıksınlar bana diyor falan diyor. Hadi sıksınlar şuna. Esprilerin de kötü Allah'ın cezası. Yürü gidelim kara Niga. Hadi gidelim Niga. Bayağı da güzel malmış Niga. Önce ben mi tezgahımdan geçirsem Niga. Kalite kontrol şart Niga. Gel bakalım. Bayağı da güzel kızmış Niga. Gel bakalım Niga. Böyle adam işte alırlar Niga. Bedavaya kar aldım Niga. Bundan hayvan gibi para kazanırım ben Niga. Atla gidiyoruz bakayım Niga. Arkada gitarım da var Niga. Sokmak falan yani çalmak falan istersen çal Niga. Hadi gidiyoruz bakalım. Ben elbet bundan kurtulacağım, merak etme kara Niga. Sonra da seni öldüreceğim. Çok konuşma Niga. Boş hayaller kurma Niga. Bittin sen artık. Seni gidip pazarlayacağım Niga. Oğlum bu kadar uzaktaki marketten siz nasıl haraç kesiyorsunuz ya? Allah Allah. Abi cehennemin dibiymiş lan resmen. Oğlum burası mıydı? Emin misiniz? Bura değil mi lan? Bunlar da hiç konuşmuyor abi, anlamadım ki. Şöyle ara sokağa çekelim de. Burası galiba. Beyler hadi gelin. Kimmiş bakayım bu? Nasıl ödemiyormuş haracını değil mi? Ferhat abimizin haracı. Ulan gerizekalılar. Sizin ikinizi de öldürmek lazım da neyse. Alalım haracımızı gidelim, gelin bakalım. Oo marketçi, selamun aleyküm. Merhaba merhaba, ne yaptın ya? Kolay gelsin. Ben bir şey almaya gelmedim yeğenim. Beni Ferhat abi gönderdi. Hadi bakayım. Ferhat mı göndermiş dedi şimdi demendeydi. Benim Ferhat'a borcum yok dedi mındıydı şimdi. Ferhat'a gidin selam söyleyin di. Abi vallahi param yoktu. Çocuğumu okula yazdırdıydım. O yüzden param yoktu mındıydı şimdiydi. Sonra gelseniz di. Abi belli ki parası yok. Bırakalım yazık garibanı, sonra gelir alırız. Siz adamın başında bekleyin bakayım, parası var mıymış yok muymuş ben anlarım şimdi. Şöyle bir gezelim abi. Oo, market full, etinden sütüne kadar. Bir de para yok diyor. Ne yapıyorsun lan, ne alıyorsun sen? Markette yok yok. Bir de arkaya bakalım bakayım hele bir var mıymış yok muymuş para. Dur abi şimdi demin dedi şimdiydi. Orada çırak vardı. Elbise değiştiriyordu. Çekil lan, değiştirse değiştirsin Allah Allah. Çekil çekil. Zor. Aa. Oo. Oğlum bakıyorum da senin çıraklar bayağı da şeymiş yani. Hayırdır sen ne işletiyorsun lan, kerane mi? Bunlar nerenin çırağıymış bakayım. Abi bunlar benim kuzenlerim de şimdi demin değildi. Kızlar oynamayındı. Oynarsanız da sıkıntıya girecektik. Zeniz diyor oynamamak, sevişmek verecek beş yüz dolar. Bizi buraya çağırdın sadece oynatıyorsun. Biz yerde sevişmeyiz. Yatak alacaksan sevişiriz. Oo.
Yani bizi bu beyefendi çağırdı dedi, sevişeceğiz dedi. Siz de mi sevişeceğiz beyefendi? Tamam. Ruslar Türkçe'ye pek hakim değil. Dil sürçmesi falan oluyor. Ama bu karıdan anladığım kadarıyla bunlar bir orospu ve sen bunlara para yediriyorsun. Ferhat abiye de haracını ödemiyorsun. Doğru mu canım? Doğru. Beyler gelin buraya. Ediyle büdü gelin oğlum buraya. Ulan sen dalga mı geçiyorsun lan? Dalga mı geçiyorsun oğlum? Bayıldı mı? Yok bayılmadı. Sen dalga mı geçiyorsun lan? Sen dalga mı geçiyorsun? Kızlar siz şöyle çekilin bakayım bir. Size gelmesin, çekilin şöyle bir. Oğlum. <laughs> Kıza vuruyordum lan. Kız pardon pardon. Sana çekil demiştim. Bir daha var ya bir daha. Oğlum adamı seçemedim ha. Bir daha paranı ödeme. Bir daha paranı ödeme var ya. Yakarım lan burayı. Yakarım bu dükkanı kızım, çekilsenize ya. Duydun mu lan? Duydun mu oğlum? Duydun mu lan? Paranı bir daha ödeme var ya. Gelir yok ederim seni. Yürüyün lan Ediyle büdü. Aha ne oluyor lan? <laughs> Kızı niye vuruyorsunuz lan? Oğlum ne yapıyorsunuz? Hadi vurmuşken hepsini vurun hadi, Allah razı olsun. Oo. Vallahi kan çıktı abi. Vurun oğlum vurun vurun. <laughs> Olay çıktı lan. Oha. Oo. Vay yavrum vay. Abi mahvettiler adamı lan. Vurun vurun vurun. Öldürün oğlum öldürün. Oh tamam. Tamam tamam zevk almayın tamam, ölmüyor işte, belli ki ölmüyor. Daha ödeyecek haraçları var. <laughs> Ölmedi lan. Tamam beyler sakin olun, tamam ölmüyor bırakın. Oğlum şu bırakmıyor var ya, büdü çok hırslı. Büdüdeki hırsı ben gördüm. Neyse ben kasadan parayı alayım, bunlar vura dursun ya. Al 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 abi paraları al. Oh oh oh. Doldur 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 doldur. Ferhat abinin harçlık çıktı. Tamamdır beyler gidiyoruz, yürüyün. Yürüyün oğlum yürüyün hadi, öldü öldü gelin. Gelin kaçıyoruz yürüyün. Birazdan buraya polisler doluşur hadi. Koşun lan. Ediyle büdü. Ediyle büdü. Koşun oğlum. Koşun hadi hadi. Hadi Edi atla. Büdü gelir birazdan. Atla oğlum. Atlayın lan atlayın hadi. Bir de şerefsize bak, paramız yok diyor Allah'ım yarabbim. Bin oğlum bin. Ulan yer miyim ben be? Oğlum ne yorucu bir gündü ya. Aman Allah'ım vallahi Ferhat abiye parasını vereyim de kurtulayım artık. Sonra yanlış anlar biliyor. O ne lan? Orada ne oluyor abi? Aa. <laughs> O ne yapıyor lan? Bir dakika bir dakika ne oluyor oğlum? Selamünaleyküm memur bey, yolu niye kapattınız efendim? Hayırdır memur bey ne oluyor ya? Selamünaleyküm ne oluyor efendim? Şunlara vuruyorum nikka. Tamamdır kebapçı bey, hallettik nikka. Beyefendi sizinle görüşmek istiyor kebapçı bey, buyurun nikka. Hayırdır ya, aa sen o amca değil misin? Dur oğlum ne oluyor lan, kebapçı ne yapıyor? Hayırdır ya amca bey ne oldu? Allah'ını seviyorsan trafik polisiyle falan çeviriyorsun bizi, ne oldu? Numara yapmayı kes Kezel. Ferhat'ın yanına bu ayakla girdiğini biliyorum ama beni kandıramazsın evlat. Kezel Kezel yardımına ihtiyacım var. Çok acil bir şey oldu. Oo, kartlarımızı açıktan oynuyoruz öyle mi kebapçı? Ne oldu kebapçı söyle. Ne gibi bir yardımıma ihtiyacın var? Bu arada kebapçı, Davut'u vurduğuma biraz pişman oldum ya. Konu oraya da gelecek Kezel, sabret.
Davut'a zaten ihtiyacım var. Ramiz'e bir Davut yaptırmayı düşünüyorum. Evlat, çok acı bir şey oldu. Ferhat şerefsizi meleği gitti pezevenklere sattı. Meleğim şimdi Allah bilir nerede. Ne olur yardım et bana evlat. Kızımı kurtarmalısın. Fe, Fer, Ferhat meleği sattı mı? Ulan Melek benim eski sevgilim. Bunu ona reva gördüyse o Ferhat'ı öldüreceğim, merak etme kebapçı. Olmaz evlat. Öyle öldüremezsin. Zira çatıda görünmez sniperlar var. Bizzat ben yerleştirdim. Onlar Ferhat'ın adamları. Sen daha elini tetiğe götürmeden seni indirirler evlat. Ölmeni istiyorum ama şimdi bana canlı lazımsın. Kezel, ne olur yardım et. Meleğimi bul ve bana getir. Bu arada beni de Ramiz'e götür. Hadi ya. Ramiz'e muhtaç olduğuna göre bayağı durumlar kötü. Yalnız kebapçı şimdi sıçtık biz ya. Oğlum adamlarımı bayılttınız, şimdi onlar demeyecek mi Ferhat'a? Merak etme. Elektroşok kafaya vurulursa bilinç bir anlığına kaybolur. Az önce yaşadıklarımızı hatırlamayacaklar bile. Biz hemen buradan toz olup gidiyoruz. Birazdan ayılırlar. Kezel, beni bu numaradan ara evlat, bekliyorum. Hadi beyler gidelim. Oğlum neler dönüyor yine ya. Ulan şerefsiz Ferhat. Şunları arabaya taşıyayım, hiçbir şey olmamış gibi devam edelim abi. Baksanıza ayılacaklar. Kendilerine geliyor şerefsizler. Oğlum iyi misiniz? Bir bayıldınız falan ya. Sen de arka koltuğa geçtin. İyi misiniz? Bize ne oldu Süleyman Bey? Hiçbir şey hatırlamıyoruz. Büdücüm bayıldınız bayıldınız. Anlamadım ya, vallahi galiba uykunuz geldi. E siz de yoruldunuz biliyorsunuz mu? Ben de ışıkları çalıştırmadım, galiba ondan uykunuz geldi. Kusuruma bakmayın. Yediler lan salaklar. Oğlum harbiden hatırlamıyorlar. Neyse çaktırmayın. Ulan Ferhat, suyun iyice ısınıyor Ferhat. Demek meleği kötü yollara düşürürsün ha. Oğlum ben meleği nerede bulacağım? Aa o ne lan? Ben meleği nereden bulacağım lan? Allah Allah. Oğlum benim öyle pek de bir ortamım da yok biliyorsunuz yani. Açmıyorsunuz zaten, ben direkt giriyorum. Hadi gelin Edi ile Büdü. Oğlum size bir uyku ilacı almak lazım. Gece uyuyamıyorsunuz galiba. Gelin bakalım. Ulan Ferhat. İyice doldun vallahi sen var ya, bardağı taşırmaya başladın. Bardağı taşırmayı bırak, bardağın ebesini atladın. Ferhat vallahi kazıyacağım seni bu haritadan. Merak etme. Neyse. Şunların işleri halledeyim, kebapçıyı da bizim Ramiz dayıya götüreceğiz. Öyle bir şey olacak. Ferhat abi. Hallettim işini Ferhat abi. Buyur paran burada. Biliyordum hallettiğini aslanım. Tamam güvenlik, gidebilirsin. Bunlar yabancı değil. Aferin Süleyman. Çekilebilirsin aslanım. Git dinlen biraz. Karıya falan git bizim mekanlardan birine. Abi Edi ile Büdü de benimle gelsin. Onlar da yoruldu. Onlara boş ver aslanım. Onlar benimle kalacak. Tabii seninle kalacak. Rapor soracaksın değil mi şerefsiz? Söyleyebilecekleri bir şey yok ki abi. Şimdi hemen kebapçıyı alıp onu götürmem lazım. Ulan kebapçı. Sen de ne adamsın vallahi. Bak yıllar sonra en büyük düşmanından yardım istiyorsun. Ne yaparsınız işte, hayat böyledir abi.
Bazen ileri gidebilmek için geri adım atmanız gerekiyor, öyle değil mi? Ulan kırk yıl düşünsem kebapçıya yardım edeceğim aklıma gelmezdi. Bu o galiba. Kebapçı selam. Aa vallahi kebapçı. Gel kebapçı gel, buyur atla. Sonunda geldin evlat. Hadi gidelim. Gel gel bin, Allah'ın belası bin. Ulan bunu da götürüyoruz, inanamıyorum. Kebapçı hadi yine iyisin vallahi. Ramiz dayı seni görünce sarılacaktır. Uzun zamandır böyle şeyler görmüyor biliyor musun? Böyle şeyler derken yani. Ramiz dayı senin gibi düşmanlarını görmüyor. Şimdi ortalık şerefsiz dolu. Biliyorum Kezel. Bana bir tane Davut lazım. Onun beynini ayırtmıştım. Bakalım beyin nakli yapabiliyor muymuş Ramiz? Ya sen ne diyorsun kebapçı? Vallahi Ramiz dayı yara yani e, yaprak nakli bile yapabiliyor yani. Yaprak var ya yaprak. Yaprak nakli bile yapıyor efendim ya. Yapar, merak etmeyin. Ya ben kendime yaptırdım, oradan biliyorum. Benim yaprak biraz küçüktü biliyorsunuz mu? Yanlış anlamıyorsun değil mi kebapçı? Hani kalpteki yaprakçıklar var ya, onlar diyorum. Onlar kapakçık mıydı ya? Neyse boş ver. Geldik kebapçı. Neden hala burada saklanıyorsunuz? Ferhat burayı bilmiyor mu evlat? Ferhat'a göre bunlar ölü zaten ya. Senin haberin yok mu kebapçı? Ben Ramiz'le Kuzey'i vurdum. Aferin sana. Evde mi ki acaba? Evet evde. Karşıdaki evde kebapçı, yüzeceğiz gel. Saçmalama evlat. Yüzmem ben. Vallahi keyfin bilir kebapçı. O zaman Davut'u unut. Ha öyle diyorsun. Davut için çiğ tavuk bile yerim. Yüzeceğiz, mecbur yüzeceğiz Allah'ım yarabbim ya. Buradaki arabalar kayboluyor falan kebapçı. Ne yapacağım burada kalıp? Gel yüzüyoruz. Hadi kebapçı karşıya geçeceğiz gel. Aferin yeğenim. Güzel ektin o çekirdekleri kardeş. Aslansın sen ya. Keze ah Kezel hoş geldin ah. Bunun ne işi var burada yeğenim? Kebapçı ne yaptın kardeş, hoş geldin ya. Ramiz, kebapçının sana anlatacakları var Ramiz. Bunları yapabilir misin merak ediyor. O yüzden getirdim Ramiz. Planımıza ortak edeceğim onu da. Kezel kardeş, sen adamın en sadık kolunu vurdun. Bu adam seni yaşatır mı sanıyorsun yeğenim? Hazır buraya geldik. Lan Kuzey, çıkart bıçağı vur şunu kardeş. Ayıpsın Ramiz dayı. Gel bakayım kebapçı gel. Ucundan keseceğim korkma. Kuzey sen bana bıçaklarla ilgili ne demiştin kardeşim? Hani bıçak kullanmıyorduk? Kardeşim ben sözümü tutuyorum. Yalnız ben bıçak değil katana kullanıyorum artık. Yani ben açtım bunları. Katana ayrıca bir bıçak türü değil kardeşim. Bu bildiğin kılıç türüne giriyor. Ha o zaman iyi, yok bir problem. Ya kardeşim sok şunu götüne mötüne Allah'ım yarabbim ya. Ya kebapçının yardımınıza ihtiyacı var. Konuş kebapçı. Ramiz ocağına düştüm. Benim beyin nakline ihtiyacım var. O zaten dünden belliydi kebapçı. Senin beyinsiz olduğunu hepimiz biliyoruz ya.
Bir adada üç düşmanınla beraber kalıyorsun kardeş. Ya cesursun ya delisin yani. Neyse. Ne yapacaksın beyni kardeş? Senin beynin zaten var. Ramiz. Benim beyne ihtiyacım yok. Yani benim beyne değil de Davut'un beyne ihtiyacı var. Senden yeni bir Davut yapmanı istiyorum. Bende beyni duruyor. Hadi lan Ramiz, sen yaparsın bunları. Yapsana Ramiz. Yapabilir misin Ramiz? Ayıp ediyorsun yeğenim. Ben bugüne bugün seni yapmış adam, yani yapmış derken estetik yapmış adamım kardeş ya. Olur kebapçı. Hallederiz kardeş. Sen kredi işini ayarla. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ramiz dayı Davut'u yeniden yapacak. Yeniden yapmak da nasıl tehlikeli bir lafsa. Tövbe estağfurullah. Anladınız yani. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Harika mı harika bir helikopter. Aman Allah'ım. Ulan uyuşturucu da bunlar alınıyor mu lan? <laughs> Nasıl bir şeymiş abi bu da? Kartel burada. Bunu canlı ele geçireceğiz. Beyler duydunuz mu? Hiç umudum yok ama <laughs> şöyle bir bakınca abi. Muhtemelen şu da silahlı. Şu garanti silahlı. Şuna silah vermeyeni dövmüşlerdir. Şu dayı mazmut, buna dokunmayın. Bu masum. Bu ne çektiğini bilmiyor. Şu aa ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor abi? Plan iptal, plan iptal. Direkt alıyoruz abi, direkt alıyoruz. Taktik maktik yok. Gelin beyler. Gelin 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 gelin. Taktik falan yok. Yalan onlar, gelin. Gel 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 gel. Operasyon iptal abi.